Tarım ve Orman Bakan Yardımcısı Nihat Pakdil, Kırklareli'nde çayır tırtılı görülen ayçiçeği tarlalarında incelemede bulundu. Babaeski ilçesine bağlı Pancarköy köyündeki ayçiçeği tarlasını gezen Pakdil, Kırklareli Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Aksoy'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Şu iki yaprak kalırsa bu bunu besleyecek. Bir tane yeni yaprak açarsa.
Evet. İnşallah. Neyse yok.
Şimdi şöyle bir şey de var Sayın Bakanım, tarlada arazi.
Pakdil gazetecilere Tekirdağ, Edirne ve Kırklareli'nde incelemelerde bulunduğunu belirtti. Çayır tırtılının bölgedeki etkisini bir haftadır hep takip ederek yetkililerle irtibat halinde olduğunu ifade eden Pakdil, bölgeden sürekli bilgi aldıklarını kaydetti.
Yumurtayı buraya bırakıyor vekil. Buradan doğuyor.
Drone ile ilaçlamaya yönelik problemin çözülmesi, hangi ilaçların kullanılacağı noktasında çalışmalar yaptıklarını ve tavsiyeleri değerlendirdiklerini aktaran Pakdil, bölgede durumun kontrol altında olduğunu söyledi.
Hep e, takip ettiğimiz bir konu. Arkadaşlarımızla sürekli irtibat halindeydik. Bölgeden sürekli bilgileri alıyorduk. Ve bizim Ankara'dan yapabileceğimiz e, yardım, destek nedir, ne konuda, nasıl yapabiliriz? Özellikle drone ile ilgili problemin çözüm, çözülmesi noktasında e, yaptık <clears throat> çalışma. Hangi ilaçların kullanılacağı noktasında e, tavsiyeler nedir? Elimizdeki e, uygun olan e, ilaçlar hangileridir, neyi kullanırlar? Bununla ilgili arkadaşlarımız çalışmalarını yaptılar genel müdürlükte ve e, il müdürlüklerimizde gerekli irtibat sağladılar. Tabii e, dedik bir de gidip bölgede e, durumu görelim diye e, <clears throat> bölgeye geldik. E, çok şükür durum kontrol altında ve e, Edirne ve Kırklareli için e, sorunu hemen hemen bitmiş olarak kabul edebiliriz ama takibe devam ediyoruz. Yeni bir nokta olur mu diye e, arkadaşlarımız sörvey çalışmalarına devam ediyorlar. Ondan sonra orada da gerekli tedbirler alınıyor. Tabii burada e, çok iyi organize olmayı başardık. Gerek kamu tarafı olarak, gerek sivil örgütler olarak, <clears throat> çiftçi örgütleri, ziraat odaları ve çiftçilerimiz, bizim e, il müdürlüklerimiz, valiliklerimiz bu konuda bir araya geldiler. Sırt sırta verdiler, omuz omuza verdiler ve e, güzel bir netice aldılar. Güzel bir e, çalışma oldu. Şu anda geldiğimiz nokta itibariyle başarılı bir noktadayız. Zararımız çok az. İnşallah bu sene beklediğimiz verim artışı, E, ve e, alandaki artışla beraber, ayçiçeği ekilişindeki e, alan artışıyla beraber e, rekoltemizin geçen senenin daha üzerinde gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz, bekliyoruz. E, bir üründe e, geriye gitme, rekolte kaybı, ürün kaybı gibi bir durum söz konusu olmayacak. Trakya'nın geneliyle ilgili e, söyleyelim. E, ekilişte de, rekoltede de Türkiye'nin üretiminin yüzde kırkını bu bölge tedarik eder. Yani rekoltede e, <clears throat> etkisi olacak mı? Yani zarar verdiği alanlar var. Çok az olmakla birlikte ama var. Tamamen yok dersek e, gerçeği ifade etmemiş oluruz. Var. Ama e, rekolte açısından baktığınızda ülkenin toplam üretimi olarak ben anlıyorum bu soruyu. O noktada e, bir eksikliğe sebep olmayacak.